Merhabalar. Sağlıklı beslenmek demek, lezzetsiz beslenmek demek değil. Yıllarca bizi kandırdılar. Özellikle yabancı forumlarda, sitelerde bulduğum ama kendi damak tadımıza uyarladığım bazı tarifler var. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela pirinç yufkası glutensiz oluşuyla çok sağlıklı bir yufka, düşük kalorili ve çok da lezzetli. Pirinç yufkalarımızı bu şekilde önce ıslatıyoruz. O sırada ben yanda süzme yoğurdun içine baharat ekledim. Onu da biraz sonra zeminde kullanacağım. Pirinç yufkalarımızı ıslattıktan sonra böyle yumuşak hale gelince onları önce yayıyoruz. Üzerine her şey isteğe bağlı. Siz farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ben bu sarmada marul kullandım. İçine kuru et koydum. Kaşar peyniri, taze soğan koydum, havuç koydum, salatalık ve haşlanmış yumurta koydum. Ekstra tuz eklemedim. Zaten alttaki baharatlı tuz karışımı yapmıştım süzme yoğurdun içinde. Daha sonra da böyle olabildiğince sıkı, yırtmamaya çalışarak pirinç yufkamızı sarıp rulo haline getiriyoruz. Bu kadar. Yapması, hazırlaması, her şeyi 10 dakikanızı almıyor ve gayet de lezzetli oluyor. Daha sonra böyle dilimler halinde doğrayıp servis ediyorsunuz. Muhteşem de lezzetli. Ben daha sonra tüketirken çok sevdiğim için yanında wasabi sosu ve soya sosu tükettim. Wasabi bazılarınıza çok acı gelebiliyor. Ben çok seviyorum. Böyle olunca da bayağı gerçekten sushi yemiş gibi oldum sabah sabah. Afiyet olsun. Siz de deneyin. Çok lezzetli.